Bir iki misal daha vereyim. Saygı duruşu. Belli. Saygı duruşu dendiği zaman Mustafa Kemal'in maşatına gidecek, gidecek, orada saygı duruşu yapacak, yani ibadetini yapacak. Saygı duruşu demek bir manada ona ibadet etme demektir. İslam'da öyle bir şey yok. İslam'da hele hele böyle kafirlerin, İslam düşmanlarının, münafıkların mezarının başına gitme de yok ya. Okuyun Tevbe suresi. La tekum fihi ebeda ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden ve la tekum ala kabri ve la tusalli ala ahadin minhum. O kafirlerden, o İslam düşmanlarından ölenlerin üzerine ebediyen namaz kılma. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden ve la tekum ala kab mate ebeden ve la tekum ala kabri. Mezarının başında da durma. Sen gideceksin. Efendim saygı duruşuna geçeceksin. Ulan kim o? Kim o? Evliya mı? Evliya olsa daha iyi, öyle duramazsın ya. Öyle durmaya İslam müsaade etmiyor. Kaldı ki İslam'ın, şeriatın yok olması, yıkılması için temeline doksan sekiz tane dinamit koymuş adam. Sen gideceksin, onun huzurunda divan duracaksın. Ondan da Müslümanlıktan bahsedeceksin. Ben iyi niyetliyim. İyi niyetin kaç para eder? Küfrü koruyacağına dair, kafirliği, laikliği, kafir anayasayı koruyacağına dair yemin edeceksin. Yeminin şekli ne olursa olsun, ister kafir yemin olsun, ister İslami yemin olsun, değişmez. Mühim olan o küfrü gündeme getirip ayakta tutmak için küfrün verdiği ölçüye göre, küfrün verdiği ölçüye göre yapmak istemediler. Kadın o kadın neydi o? Evet, biz yemin ediyoruz ama işte anayasanın baskısı altında gibi bir takım sözler kullandılar. Kıyametleri kopardı adamlar. Ve tasih ettiler. Kazasını yaptırdılar ertesi gün. Adamlar davalarına böyle sahip. Kafirliği, küfrü ayakta, şirki, putu ayakta tutmak için efendim en ufak taviz vermediler. Ya sen Taviz üstüne taviz, taviz üstüne taviz, taviz üstüne taviz ya. Böyle dava adamı olmaz. Hazreti Peygamber'in hayatında bunların en ufak örneğine rastlayamazsınız. Mümkün değil. Ve bunu yapanlar ne yaparsa yapsınlar bir ilerleme kaydedemezler. Rezil kepaze olur. Dünyaları da gider, ahiretleri de gider.